Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Dün akşam o kadar güzel bir söyleşiye katıldım ki, bugün ikinci yayını yaparak hem mekanı, hem değerli anlatıcıyı, hem de İzmir'de bir binanın kültürel değişiminden bahsetmek istedim. Sevgili arkadaşım Senem sayesinde bu söyleşiden haberim oldu ve hemen katılım listesine adımı yazdırdım. Kleopatra'nın atalarından konuşulacaktı, yani kadınlardan. Konuşmacı ise Ege Üniversitesi Protohistorya ve Önasya Arkeolojisi lisans, Ege Üniversitesi Eskiçağ Tarihi yüksek lisans ve doktora programlarından mezun olan Doktor Ayşe Füruzan Caman'dı. 2006 yılından beri Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda çalışmakta. Halen İzmir Resim ve Heykel Müzesi Müdürü olarak görev yapmaktadır. Bize Antik Mısır'ın yönetici kadınlarından, tabii Mısır deyince hepimizin aklına ilk gelen isim Kleopatra'dan ve onun ataları kadınlardan bahsetti. Saray camiasındaki entrikaları, bir sözleşme çerçevesinde evlilikle birlikte güç edinmeye çalışan tarafları, ihanetler, işkenceleri, çocuklarından koparılanları, ülkesinden sürülenleri, tutsak olanları bir evvel zaman içinde diyerek başlayan masal gibi dinledik. Yüzyıllar içinde bu yaşananların aslında tarih yazıcılar tarafından nasıl eril bir dille yazılıp kadınların aşağılandığı ve farklı gösterildiğini de öğrendik. Taht savaşlarını ve stratejilerini dinlerken hem bilgilendik hem de asırlardır kadınlar üzerindeki algıların hiç değişmediğini de gördük. Değerli Ayşe Hocam mükemmel akıcı anlatımıyla bizi adeta büyüledi. Umarım tekrarı olacaktır bu içerik zengini sohbetlerin. Bu güzel söyleşiye ev sahipliği yapan Kozmo Hayal Mekan ve masal anlatıcısı eğitmeni Sıla Topçam'a da teşekkür etmek istiyorum. Çok sıcak bir mekanda dost sohbetinde hissettirdiği için. Ayrıca Sıla Topçam'ın önderliğinde bu mekanda Sıla Hanım'ın anlattığı masal anlatıcılığı ve hikayeleştirme eğitimleri, astroloji üzerine sohbetler, film okuma eğitimleri gibi birçok çalışma yapılmakta. Masal yayınları yaptığı podcastleri de mevcut. Mutlaka dinlemenizi, Instagram sayfalarını incelemenizi öneririm. İzmir'de kültürel açıdan birçok hizmeti alabileceğiniz İzmir Kültür Sanat Fabrikası'ndan da bahsetmek istiyorum kısaca. Daha önce Alsancak Tekel Fabrikası iken İzmir Kültür Sanat Fabrikası'na dönüştürülen alan 29 Nisan'da açıldı. Çocuklar ve büyükler için düzenlenen birçok etkinliğin program dökümü @İzmir Kültür Sanat Fabrikası hesabında yayınlanıyor. Ayşe hocamız da başta da söylediğim gibi burada Resim Heykel Müze Müdürü. Herkesin yararlanabileceği bir alan mevcut. Mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer. Bugünkü yayın biraz İzmirlilere özel oldu ancak kapılarımızın her gelene açık olduğunu belirtmek isterim. Unutmayın, yolunuz İzmir'den geçerse sevgiden de geçiyor demektir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.